Evet arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl yapılır serimizin devamını getireceğiz. Saat birazcık gece geç olduğu için sessiz konuşacağım arkadaşlar. Bu icadımızda bir tane telefon kutusundan nasıl şey yapılır, çekmece yapılır. Arkadaşlar ilk öncelik telefon kutumuzu alıyoruz. Telefon kutumuzu böyle olacağı için, telefon kutumuz böyle olacağı için, böyle de açılacağı için böyle değil, böyle dümdüz açılıyor. Ondan sonra bunu yarıya bölüyoruz. Ben böldüm videodan önce. Tabii çocuğum ben. Ablama böldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra iPhone kutumuzun da buradan bir tane bir köşesini bölüyoruz. Buradaki dikdörtgenden bir tane köşesini alıyoruz. Ben hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Arkadaşlar ondan sonra kestiğimiz yerden de birazcık alacağız. Şöyle tam olacak şekilde. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yarısını kestiğimizi öyle bunun burasına böyle koyacağız. Ondan sonra buradaki şurada kestiğimiz parçayı buraya böyle yapıştıracağız. Hemen yapıştırıp göstereceğim sizlere. Neyse arkadaşlar, ben hemen bir daha yapıştırayım. Videonun fazla uzun olmasını istemiyorum bunlarla uğraşıp. Evet arkadaşlar, bunu şöyle yaptıktan sonra buradaki parçamızı alıyoruz. Böyle ters çeviriyoruz. Bunun içine böyle koyduktan sonra çekmeceymiş gibi gözükecek. Buraya da şurayı yapıştırıp bir parçayla şey yapacağız arkadaşlar. Bunu şimdi şöyle küçük bir tane buraya bir şey yapıştırabilirsiniz. Şöyle çekmek için bir şey yapıştırabilirsiniz. Ben hemen yapıştıracak malzeme alıyorum. Videoda biraz fazla kestim. Bunu biliyorum ve özür diliyorum sizlerden. Bunun için abone falan, like falan kırmayın. 300 like gelirse, önceki videom 300 like, 290'larda 260'larda bir like geldi. Bu videoma da 300 like gelirse böyle bir şeyler yapma videolarının devamı gelecek arkadaşlar. Güle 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 değil, yanlış söyledim. Ben bunu alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Ondan sonra şöyle bunu buraya böyle yapıştırıyorum. Hemen yapıştırayım.
Evet arkadaşlar, böyle yapıştırdım. Bunu da buraya böyle koyunca şöyle bir tane çekmece oluyor. Dur ben bunu birazcık daha kuvvetli bir şekilde yapıştırayım. Gelmesin elinize. Ne kadar iyi yapıştırabiliyorsanız o kadar iyi yapıştırın. Mega mega bant yapın elinizden geliyorsa. <laughs> Böyle iyice yapıştırdıktan sonra bunu böyle buraya koyuyorsunuz. Ondan sonra bunu da böyle çekince çekmeceniz geliyor. Ben şurayı birazcık daha pürüzsüzleştirin siz. Öyle çekiyorsunuz. Elinize geliyor. Ben altı pürüzsüzleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa gelmiyor. Benim tam pürüzsüz değil. Arkadaşlar ondan sonra buradaki yeri de şöyle bu yaptığımız gereksiz parçayla şöyle kapatacağız. Böyle yaptığımız gereksiz parçayla şöyle bunun kadarını keseceğiz. Bıçak yanımda mı? Şimdi arkadaşlar ben hemen bıçağı alıyorum. Orayı kesip geliyorum. Güle güle. Videodan ayrılmayın. Gidip geleceğim için güle güle dedim. Evet arkadaşlar, ondan sonra bura mıydı o parça? Buradaki parçayı aynı burası kadar aldıysanız bunu da buraya yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde olacak. Hemen şöyle yapıştıralım. Ya artık bant bile beni kullanma diyor. Gelmiyor elime ya. Hemen böyle yapıştıralım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, yani o kadar izliyorsun, izliyorsun. Ondan sonra yapıyorsun buradaki gördüklerini. Çalışıyor, kullanıyorsun ama işte like atıp abone ol da bari. Bana da bir zevk gelsin. Böyle videoları daha da fazla atayım. Yapın da böyle videolar daha da fazla gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra buraya kalemlerinizi koyacaksınız. İstediğinizi koyun. Ben kalemleri koymak için yaptım. Ondan sonra buraya da çekmecemizi koyacağız.
Evet arkadaşlar, buraya kalemliğimizi koyacağız. Buraya da çekmecemizi, istediğimiz bir şey olursa onu koyacağız. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bak abi, abone olup like at. İzliyorsun, yapıyorsun, böyle işine yarıyor. Hep kullanıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun. Like falan yok. Direkt videoyu devam ettiriyorsun başka videoya. Niye bunu yapıyorsun kardeşim? Ha, ben sana gösteriyorum, yapıyorum. Yapımının malzemelerini bile gösteriyorum ben size. Hadi abone olup like at aşağıda hadi. Lütfen. Kanalıma abone olup like at ki böyle videolar daha da fazla gelsin. Güle güle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.